Orijinal yayınlarından çok güzel bir trigonometri sorusu var. Dünkü soruya kıyasla biraz daha kolay bir soru ama hadi gelin bakalım. Diyor ki C A B açısının ölçüsü alfaymış, A C E D'ye dikmiş, D X birimmiş, B C Y birimmiş. A E iki birim, E B bir birim, kosinüs alfada bir bölü üç, bir sürü bilgi var. Bir sürü bilgi varsa soru o kadar kolaydır arkadaşlar genellikle. X bölü Y oranı kaçtır? Yani soruda az bilgi verirse yapmanız gereken daha çok iş vardır. Bize bir sürü bilgi vermiş burada. Tek yapmamız gereken şey bildiklerimizi yerine yazmak. Arkadaşlar kosinüs alfayı bir bölü üç vermiş ya. Gelin biz kosinüs alfayı bir yazalım ama bize x bölü y'yi sorduğu için aslında bana farklı bir şey lazım. Şimdi ben tanjant alfanın burada ne olduğunu biliyorum. A D E üçgenine bakın arkadaşlar. Tanjant alfanın x bölü A D uzunluğu olduğunu biliyorum değil mi? Peki aynı zamanda büyük üçgende yani A B C üçgeninde tanjant alfanın ne olduğunu biliyorum. Y bölü üç olduğunu biliyorum. Peki aslında bana ben bu tanjant alfaları oranlarsam şayet sol tarafta bir gelecek. Sağ tarafta da arkadaşlar üç x bölü A D çarpı y gelmiş olacak değil mi? Peki ben buradan x bölü y'yi çekersem şayet ne bulacağım arkadaşlar? A D bölü üç bulacağım. Demek ki ben A D uzunluğunu bulduğum an üçe böldüğüm zaman soruyu çözmüş olacağım. Bitti. Niye tanjanta gittin hocam? Çünkü x bölü y'yi arıyorum. Ya kotanjanta da gidebilirdim. Sinüse falan da gidebilirdim ama gerek yok. Bildiğimiz bilgilerden gittik. Tanjantı kullandık. Peki A D'yi nasıl bulacağız? Arkadaşlar A D uzunluğuna isterseniz T diyelim. Bize zaten vermiş kosinüs alfanın bir bölü üç olduğunu vermiş. Soru bitti arkadaşlar. Kosinüs alfa yani tabiri caizse bir bölü üç. O da ne arkadaşlar? T bölü iki. Demek ki buradan T eşittir iki bölü üç gelmiş oldu değerli arkadaşlar. Yerine yazarsak iki bölü üç bölü üçten iki bölü dokuz gelmiş olacak. Cevabımız B seçeneği.